Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Dragon City oynuyoruz. Arkadaşlar, final bölümümüze geleceğiz. 2000 abone gelirsek, 2000 aboneye gelirsek biliyorsunuz tabii ki de ben çok çok şey yapacağım. Yanımda Zeynep var.
Merhaba.
Oo arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bunu doğuruyorum. Arkadaşlar, kaç kaç gün oldu? Beklenilmemiş bir an geldi. YouTube'da 1800 aboneye geldik. O kadar büyük aboneye geldiğimiz için herkese teşekkürler.
Neyse, hadi oyna.
Yine başlıyorum.
Hangisi? Ha, şu. Tamam.
Bak, 10 level. 10, 10. Arkadaşlar, bu abone bu oraya
Bu çok güçsüz, hemen 2 dakikada
800 abone gelirse ben yeni serilere başlayacağım. Yeni oyunlara başlayacağım. Maçlara başlayacağım. Oyunlar yükleyeceğim işte öyle arkadaşlar.
Sen oyunlar yükleyebiliyor musun? Ana.
Arkadaşlar, YouTube şeyim geldi mi? Abonem 200 abonemi kutlayacağım. 200 abone oldum mu? 200 aboneyim, 200 bin abonemi kutlayacağım şeyle video kuponumla. Kutlayacağım arkadaşlar. Gitti gitti. Arkadaşlar bu arada yani. Arkadaşlar, 800 abone, 800 bin abone, buraya 800 abone gelirse daha yeni serilere başlayacağım. Arkadaşlar, rakibimiz belli. Git tamam. Arkadaşlar, 4000 abone olmuştum geçen gün. 4000 abone için de teşekkürler. Onun için de bir kutlama yapabilirim.
Of, ben bunu biliyordum. Bu da tezgah. Biraz güçlü. Bende de vardı ama bu oyunu sildim ben.
<laughs> Headshot koyuyorum herkese. Biş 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 biş.
Ama gidiyor gidiyor.
Oğlum ya, ben bir tane yapmak istiyorum. Arkadaşlar, ben bir tane yapacağım ya.
Gitti gitti gitti.
Şunu da sileceğim. Artık tek başıma bunu oynarım. <laughs> Çok güçlü ya. Benim şu karakter çok güçlü. Bayağı bir güçlü. Çıksın. Ben seninle oynamıyorum.
Sen şunu da hep yeniliyor.
Bunu hallettin, şunu da. Böyle yaparsan sen kazanacaksın. Hepsini hallet o zaman iyi.
O 20 puana geldik ya. Daha ne? Arkadaşlar bu arada 900 abone de olmuştuk bir gün. Bir gün 900 abone olursak vallahi bir challenge yapabilirim.
Neyse Elif de birazdan gelirdi.
Arkadaşlar yanımda Zeynep.
Biliyor biliyor.
Bu arada dışarıda oynuyorum arkadaşlar. Dışarısı. O bisiklet sesini duyduruyorsanız arkadaşlar
Çok çok pardon, özür dilerim. Yani dışarıda oynuyoruz biz ya.
özür dilerim.
Dur, hedefler diyor. Şuraya bak.
Hedeflere girme. Hedeflerden.
Denizle ateşi yetiştir.
O aboneli. Buraya geldim. Buraya girdim.
Arkadaşlar.
Şunlar.
Denizle ateş.
Ya. Hayır. Olmaz.
Denizle ateş.
Bununla yapacağım ben.
Ama denizle ateşi yapman gerek.
Olmaz artık. Arkadaşlar çok güzel.
Onu diyorlar çünkü.
Basılmıyor. Arkadaşlar bu videoya abone geldi mi? Her anda bir abone geldi mi? Yeni Minecraft vs şey Snipe Minecraft vs şey yükleyebilirim.
Slither.io falan. Onları yapın.
Minecraft onları yapabilirim arkadaşlar.
Hatta bir kez ben birinci olmuştum Slither.io'yu yükle.
Arkadaşlar bu arada yeni dinozorumuz da geldi.
Geliyor. Dur bakalım. Of. Kuluçkadan önce yumurtayı çıkar diyor. Kuluçka. Kuluçka nerede?
Abi hayır, çıkartma.
Neredeydi ya?
Yumurta veriyor, yumurta.
Anladım. Biz de biraz daha savaş yapalım mı?
Ama bu da
Aa, Elif de geldi. Arkadaşlar burada Elif. Neredesin? Uçamıyorum.
arkadaşlar çoğalıyoruz, yanımda herkes var. Bütün dünya var. Bildiğin dünya var yanımda.
Neyse hadi. Şimdi şunla yapalım.
Sorun yok. Hayır. Şu an yumurtalardan olmuş. İndirim. Oo, yeniler geliyor.
Oo.
Ara ara yeniler geliyor bak.
Ha.
Çok iyi oynuyor ama. Arkadaşlar.
İnşallah şu gelmiştir arkadaşlar. Gelmemiş arkadaşlar. Arkadaşlar diyeceğim. Onlar çok arkadaş izleyecek ya.
Sen
Sana öğretmem lazım. Geçtim.
Aa, orada mısın?
Oo.
Çok ses geliyor için çok özür dileriz. Gerçekten yani, değil mi?
Hı hı. Gerçekten özür dilerim. Bunlar sessiz olmuyor ki. Oha, 7 şey.
Of, çok güzel. Çok güzel yumurta geliyor. Çok güzel.
Abi çok güçlü. Yarın sabah da çık dışarıya.
Çıkarım tabii canım.
12'de çık, tamam. Yarın sabah 12'de.
Hı hı.
Arkadaşlar şunu yükleyeceğim de şundan bir şey olmuyor.
Bak orada ne var? Kaç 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 kaç. Yanımızda bebek var, çocuklar var, bilmem ne var. Üf.
Bilmem ne var, dünya var. Dünya ne haber?
Ne abi, bana bakın.
Arkadaşlar şu an biz bir gün otele gideceğiz. Otelde de videolar çekerim. Otelde çok güzel videolar çekerim. Ama tablet koyma şeyi yok bizde. Uzatma şeyi yok ya.
Neyse ya, yaparız.
Paraşüt de yapabilirim. Paraşütle de yapabilirim.
Yeni oyunlar da yüklersin. Çünkü ben çok güzel bir oyun biliyorum.
Yeni oyun
Onda belki birinci olursun. Slither.io falan. Agario. Yanımızda bebek var.
arkadaşlar.
Şimdi ne yapalım ya? Arkadaşlarımızın canı sıkılmasın.
Arkadaşlar ne istiyorsunuz siz? Bak size güzel bir şey alabilirim. Size güzel bir oyun yapayım. Arkadaşlar hatta size güzel bir şimdi oyun atayım. Minecraft vs demiştim. Silah vs Minecraft demiştim. Ben dediğimi tutarım hep.
Başlayalım.
Hayır. Oğlum ben bunlar reklam olsaydı ne değil mi? Arkadaşlar. Kalk
Gördün mü?
Arkadaşlar.
Bize ne oldu?
Arkadaşlar 2000 aboneye gelmedik. Bana ne? Ben de çekeceğim. Ben de video çekeceğim. Ben de silah oynayacağım. Arkadaşlar şu an 9 saat. 9 saat.
Bekleyeceğiz. <laughs>
Heh.
Tamam tamam, ne oldu?
Girilmiyor arkadaşlar. Girmeyelim. Girilsene.
Ya ben
Arkadaşlar heh, girildi.
yapıyor sonra da ağlıyor. <laughs> Hayır. Evet.
Öldü. Arkadaşlar bu oyun biraz sıkıcı olabilir de çok güzel bir oyun. Soruyorsunuz böyle. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ama çok güzel bir oyun. YouTube'dan falan yükleyebiliyorsunuz. Minecraft'ta da biz bir şeylerden yükledik. Minecraft oynayabilirim arkadaşlar. Bugün Minecraft çekeceğim arkadaşlar. Bugün Minecraft çekeceğim.
Neyse. Aa bak şurada bir şey var. Evin içinde mi ne bir şey neyse ama.
Gel lan.
Bir sürü de silah var.
Arkadaşlar bak böyle kasabiliyor. Keşke. Of of hadi.
Ketçap değil, ketçap, ketçap. Kafadan mı?
Yo ketçap. Yo. Kafadan vurmadı.
Ketçap mı?
Ketçap.
Ketçap.
Ketçap yani arkada böyle. Öldüm.
Arkadaşlar öldü. <laughs>
Arkadaşlar ben bunu çok saat yapabilirim. Birazdan videoyu bitirebiliriz. Yarınki video sabah saat 12'de başlayacak arkadaşlar. Sabah saat 12'de olacak. Ben siz dışarıya girin.
Ana ne kadar güzel vurdun ya.
Elif sen bisikletini al yap.
Lan nereye lan? Çok kasıyor arkadaşlar. Lag var.
Tablette çok...
Çok fena kasıyor arkadaşlar.
Aynen tablette çok fena kasıyor.
Arkadaşlar korku oyunu yüklemiştim bu ara.
Ama şimdi videoyu bitirelim istersen.
Arkadaşlar bunu da oynayalım, bitireceğim videomu.
Çok
Kasıyor.
kastı. Agario onun adı bir kere. Bunun da değil.
Agario o D. Agario şu.
Ha evet. Diego. Diego.
Ulan oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar. Arkadaşlar yardım edin bana.
<laughs> Oyundan çıkıyor.
Yak.
Hadi çabuk oyna da bitirelim videoyu. Ay.
Arkadaşlar.
Peki cevap vermeye çalış. Çok da umurumdaydı değil mi?
Arkadaşlar yardım edin arkadaşlar.
Oo, çok büyük şeyler var. Çok büyük şeyler var.
Yardım edin, Allah kahretmesin ya. Siz ne türlü bir şeysiniz. Oyun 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 öldürürüm lan seni. Bış bış.
Bış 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 ama sana da geliyor.
Kaç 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 kaç. Uf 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 uf.
Öldük.
Oha kaçlı dalıyorlar lan bana.
Bu da bir kez daha oyna. Bu da son olsun. Sonra videoyu bitirelim bence.
Bence de.
Burada bir sürü şey var. Yap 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 yap. Oh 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 oh.
Şaşırdı şaşırdı.
Ben.
3 kişi var. Bir Kerem, bir de Zeynep var. Kerem gitti. Ömer gitti. Küsüp gitti. Küstü mü? Belli değil. Küstü mü ya?
Ana bize vurdu. Son bir kez daha oynayalım. Sonra da bitirelim bu oyunu.
Bir son kez
Videoyu.
gerçekten bitirelim. Lan direkt öldüm başta. Dök. Oğlum. Lan!
Oo!
Oğlum, oğlum kaç kişi varsın? Kaç kişi geliyorsunuz?
Çabuk çabuk ölüyorsun ölüyorsun ölüyorsun. Oo, fena var fena var fena var.
Nam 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 nam.
Yam yam dedik ve öldük. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Abone olmayı, likelamayı ve her şeyi.
Unutma.
Aynen unutmayınız. <laughs>
Bay bay.
Bye bye.
Oyunsuz kalmayın.